Yok, altına katlı.
Şunları şu ebi gümeçlerini doğrayacağım. Hepinize yeni bir günden merhaba sevgili takipçilerim. Hepinize günaydınlar olsun. Beni hangi saatte izleyeceksiniz bilmiyorum. Genelde akşam üzerleri atacağım, atıyorum videolarımı. Ee, bugün saat şu an kaç? sekize geliyor saat. Bugün bahçeye gideceğiz arkadaşlar. Zeytinimiz bitti çok şükür. Ee, zeytinin budamaları yapılacak. Budamalar yapılırken de Ee, biz de hem e, arada e, işte Mehmet amcam gelecek sağ olsun. Hem ona yardım ederiz hem de hani böyle sıcacık bahçede bir bazlama yapalım da yiyelim diye arkadaşlar. Bazlama yapacağım. Bazlama hamurumu şöyle unumu koydum leğenime. Şöyle akşamdan iki adet de yaş maya çıkarmıştım. Birazcık su alayım buna. Buzluğundan çıkarmıştım arkadaşlar. Biliyorsunuz yaş maya çabuk bozulduğu için ben aldığım zaman buz, buzlukta difrizde e, muhafaza ediyorum yaş mayalarımı. Şöyle iki adet yaş maya koyacağım. Bunun bayağı e, bir beş kilo var mıdır? Vardır sanırım, belki fazla da olabilir. Göz kararı koydum. Aslında bugün normalde ekmek pişirmeyi düşünüyorduk. Çünkü neredeyse bayağı oldu biz ekmeksiz e, annem. Yufka ekmeksiz yani. Arada bazlama, mayalı falan yapıyoruz da gastara olsun. Ama bu pazar ekmeğini sevmez oldu artık annem. Hani Allah'ım eksikliğini göstermesin de. Allah'ım yokluğunu göstermesin. İlla ki köy insanı değil miyiz? Yufkayı seviyoruz. Ama fırsatımız olmadı aylardır pişirmeye. Şimdi mayamı koydum. Şöyle göz kararı tuzumu da katıyorum.
Birazcık acele edeyim. Şimdi ben burada hamurumu yoğuracağım. Şeyde pişireceğiz bugün arkadaşlar. Mermerde pişireceğiz. Ee, şu mermer, e, mangal yapılan mermerler var ya, onunla pişireceğiz. Onu götüreceğiz bugün bahçeye. Suyumu azalmış herhalde yanıma. Suyum yetmeyecek. Şurada azıcık göğümden alıvereyim sobanın üstüne. Misafir gelecek sanırım. Hamurum çığdı. Bizde misafir çığdığı zaman, hamur çığdığı zaman misafir gelecek derler. Sabah sabah da ayılamadım herhalde. <laughs> Dilim dolanıyor böyle. Şuradan sobanın üstündekini alıvereyim biraz. Ne yaptın anne?
Yoğuruyor mu?
Hı. Nasıl bu hamur yeter mi? Yeter değil mi?
Yeter hanım yeter.
Yeter. Sıcağına yemeğe kalanı bir şekilde ziyan olmaz.
Öyle öyle. Sıcak. Ziyan olmaz olmaz. Getiririz kalanını. Sobaya gider onlar. Yukuyu onu mu edeceğim? Çıktı. Yuku mu edeceğim? Kattın mı onun mayasını?
Mayasını koydum. Koyuyorum. Bugün diyor boyuna hamur çığıyor. <laughs> Misafir gelecek herhalde diyor.
Belki.
Baksana yine çığdı.
Hı hı.
Geçen gün arkadaşımın biri yazmış. Bizde de hamur çığdığı zaman e, aç birisi gelecek derlerdi diye yazmış.
Hep öyle diyor.
Aç birisi gelecek diye. Bizde de misafir gelecek derler.
Hı. Neyse bakalım. Kibrit var mı?
Şöyle biraz cıvık tutacağım. Sanırım iyi kıvamı.
Bazlama hamurunu arkadaşlar çok yoğurmam. Ben annemden öyle gördüm. Bu şekilde garsalayı veririz. Garsalama deriz. Ununu yedirdikten sonra şeyini, tuzunu mayasını özleştirdikten sonra hemen kapatıveririz. Zaten mayalı hamur olduğu için kabarır hemen. Hı, yeterli. İyi mi? Oldu mu annem? Annemden de bir onay alayım.
Olmuş olmuş. Olmuş kızım olmuş. Bir de ağzına bir de tepsiyi koyalım.
Tamam. Evet. Hamurumuzu bu şekilde arkadaşlar. Çok oyalanmayayım. Bu şekilde ağzına tepsimizi kapatalım. Tekrardan bu videomun devamında bahçede görüşelim inşallah.
Bugün bahçede çalışacağız. Hem de bunları yapacağız.
Hem çalışacağız hem yiyeceğiz bugün gari.
Bugün öyle.
E gari bugün de hak ettik gari değil mi? Biz kaç ay zeytinden sonra azıcık çalışırız, azıcık oturur yeriz gari.
Tabii tabii. İki, üç ay. Üç ay çalıştık bu sene.
Yani hak ettik gari.
Hı.
Hı. Tamam.
Alayım ben onları. Açtım. Çıkaracağım onları ya, çıkmıyor mu?
Durursun. O duruversin bakalım. Öbür günleri alacağım oğlum.
Ha, tamam.
Kasayı alayım arkadan. Şimdi arkadaşlar şöyle kasamızın içerisine bütün malzemelerimizi getirdik. Öğlene şöyle gözleme gibi, bazlama gibi bir şeyler yapacağız. Sizlerle beraber hamurumuzu yoğurmuştuk evde. Ee, ama bu videomu ayrı atacağım canlar. Ee, bu videomu yarın atarım sanırım diye düşünüyorum canlar. Bu evde hamur yoğurmasıyla beraber sizlere gösterdiğim. Şurada patatesimiz bile var. Akşamdan e, sobanın kuzinesine koymuştuk. Onları bile koyduk. Belki yenir diye. Şurada zeytinyağlarımız var. İşte altta peynirimiz, zeytinimiz. Nar ekşimi bile var. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Şimdi ben bunları bir arabayı ben bir boşaltayım. Ondan sonra yemeğimizi yiyelim. Tekrardan işimize devam edelim.
Gel anne sen gel. Yakalım mı?
Yakalım yakalım hanım. Su şişelerini. Ben yakayım onu.
Sen yaka dur o zaman, ısına dursun.
Olur mu?
Odunları indirdin mi arabanın arkasına?
Su şişelerini indirmedim.
İndirmedim. Şimdi arkadaşlar sizinle beraber evde yoğurduğumuz mayalımız var şunun altında.
Evet, güzel.
Şöyle bir bakalım. Kabarmış mı bir bakalım. Heh, bakmadık da şöyle düzenimizi kurduk ama kabarmış olması lazım. Evet. Gayet de güzel kabarmış. Bu bazlama hamurumuz. Şöyle örteyim yine üzerine. Şu şekilde. Ee, bu dünkü videomun devamı arkadaşlar. Bunu ayrı atacağım bu videomu. Şöyle annem de Ocağımızı yaktı. Bu bizim e, bunu geçen yıl mı almıştık anne, ondan önceki sene mi?
Ha, geçen yıl.
Geçen, ondan önceki sene mi? Allah bayağı bir seneye geçti yalnız, iki sene falan oldu herhalde. Genelde mangal yaptığımız zaman kalabalık mangal da güzel oluyor evin başında falan çocuklarla beraber. Geniş aileye. Ama üzerinde bazlama ve e, börek de güzel oluyor. Bu şekilde bahçeye getirdik. E, budamız devam ediyor hala. Öğlene de, öğlene de hem kahvaltı hem börek gibi şöyle yapalım dedik. Evet. Gayet güzel ısınmaya başladı. Ben de artık bir taraftan bazlamalarımı da yapayım. Ondan sonra şöyle mermerimizin üzerinde pişirelim. Sanki bu tarafa tutacak annendeki. Sen o tarafa oturacaksın herhalde.
Sen de oraya oturacaksın.
Aynen herhalde ben de oraya oturacağım. Sen de o tarafa, bu tarafa geliyor çünkü tütün dumanı.
Yok, şey altına katla.
Şunları, şu ebi gümeçlerini doğrayacağım. Sen şeyini al. Şu kasayı boşaltayım sana, otur üstüne anne. Tamam.
Nasıl olmuş bir tane bakalım ötüyor.
Bak bakalım anne.
Hı. Nasıl olsun değil mi?
Hmm, kızarıyor, kızarıyor.
Hı.
Güzel kızarmış hani.
İki bezemiz kaldı.
Bitti mi kızım?
Ay sol elimde oldu, sağ elimde. Güzel olmuş. Pufur pufur.
Evladım. Bu oldu.
Bunları azıcık incelttik. Babam ince seviyor ya.
Ha.
Şunları azıcık kabaca attık.
Çilli. Altı da pişmiştir galiba gülüm onun al.
Baksana altında köpürdü kalktı.
Çilli çilli. Anan da ekmekçiydi gülüm be maşallah.
Aynen öyledir. Anam da ekmekçidir, babam da ekmekçidir. Babam da güzel çevirir yufkayı bir de. İşine gelse babam da güzel çevirir.
Kıpkırmızı yapar değil mi?
Hı.
Demirel ekmeğini beğenmiyor.
Evet. Heh, bitti hamurumuz. Böyle bazlamalarımız pişti. Haydi bakalım. Şoför. Sabahtan beri atlasam olmaz.
Tam da karşıma geldi güneş. Ben şimdi ablamla budanan ağaçların şeylerini, dallarını toplayacağız arkadaşlar. Şu başa kadar gideceğiz. Çok uzak gitmeyeceğiz. <laughs> Abla oraya kadar dedim. Dur ben de bineyim yanına. Ben motora binmeyi çok severim. Ablamla beraber. Şuradan baştan başlayacağız. Dalları atarak atarak. Annemle babam da orada çay keyfi yapıyor onlar da. Çay demlemişler.
Evet, ben de yaptım. Biz bizi sonra
<laughs> Evet.
Çeki çeki ver.
İyiydik ya.
Şimdi, değil mi?
Bizi şöyle bir karaveller şöyle <laughs> camili tur attıraydı.
Şimdi iş bitsin. Ayrıca ben seni bir gün şöyle geziye çıkartayım.
Geziye çıkartacak mı?
Ha, iş bitsin önce, ondan sonra.
Tamam o zaman. Tamam o zaman iniyorum o zaman, yoksa inmeyeceğim.
Tamam. Yoksa inmeyecek hem güzeli mi? <laughs> Kandırayım bari.
<laughs> Kandırayım bari diyor. Bak bak bak. İnmiyorsun işte. Ben çok seviyorum motorla gezmeyi.
Ben bir de fakir getireyim.
Dur bakayım. Hoppala indim kız.
Ekmek var. <laughs> Belki.
Şimdi şu dalları atacağız arkadaşlar.
Ekmek alamadım. Efendim?
Efendim?
Ha Mehmet emmi çay pişti diyor, gel diyor.
Ha evet. Çayı demledik. Hadi hem dinlenmiş olursun.
Tamam.
<laughs> Tarlada böyle işte. Tarlanın bir ucundan bir ucuna böyle bağırdığımız zaman <laughs> anca duyuluyor. Şimdi arkadaşlar biz şöyle dalları at at verelim ablamla. Ee,
Merdiven altta kalsın gari gibi.
şuraya ileriden mi dolaşacağız galiba? Neyse şurada birkaç tane var, onları yanaştırıveririz bu taraf olma, olmazsa.